Hepinize Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlar, saygılar, bolluk, bereket ötemiz sonsuz. Sizlere yardımcı olmak amacıyla canlı yayın başlattım. Bakalım kimi canlı yayına alacağız, kime nasıl bir faydamız olacak? Canlı yayına katılmasında bir problem olmayan arkadaşlarımız canlı yayına katılmak istediklerini yazsınlar. Haydın bre. Şule Eren, kızım için katılmak istiyorum demiş. Kızınızın rahatsızlığı nedir? Esra Sancar, ben katılmak istiyorum demiş. Niçin katılmak istediğinizi yazınız. Haydi bakalım. Ve içinizden kanal olmak isteyen bir arkadaşınız varsa bize canlı yayında kanallık yapsın. Ricada bulunalım. Ve kendisini şu an canlı yayına davet ettim. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Bize muazzam şekilde kanallıklar yaptınız. Ve yine bize kanallık yapmanızı rica ediyorum.
Hocam ben de memnun oluyorum. Tabii seve seve.
Sayın hocam, lütfen bizi duymayın, başka bir odaya geçin. Yarım dakika, bu seferki kısa, yarım dakika sonra gelin. Şu an gittin, çıktın, çıkıyor musunuz?
Bilinç nedir? Bilinç ötesi nedir? Arkadaşlar, biz bilincimizle hareket ettiğimiz için bir kısır döngünün içinde, biz demiyorum çünkü ben yokum onun içinde. İnsanlar bilinçle hareket ettikleri için kısır döngünün içindeler. Ben bilinç ötemle hareket ettiğim için Yüce Allah'ım milyonlarca kez şükürler olsun. Hayatım inanılmazlıklarla dolu.
Ben geldim hocam.
Hoş geldiniz.
Ben geldim. Yani gelmeden önce oradan karşıdan söyleyeyim dedim de. <laughs>
Tamam. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Ve lütfen gözünüzü kapatın.
Tamam.
Sayın Hocam, gözünüzün önüne gelen film neyse bize aktarın.
Hocam, şu anda bir film gibi bir şey dediniz ya, görüntü olarak <clears throat> bir boğaz görüyorum. Boğazın yarısı kesilmiş. Yarısı da bu tarafta hani kalmış, yarısı burada. Ama boğaz kesilmiş. Yani bir akan bir yer varmış, boğaz, köprü kesilmiş. Ortası da çukur, açık, çok açık, bayağı bir açık. Sanki bir çığ düşmüş gibi, içine girmiş gibi, hani o yüzden açılmış gibi. Uçan bir hayvan görüyorum.
Evet.
Bu siyah gövdesi ama kanatları çok iri. Kafası da beyaz, kartal. Ayakları çok büyük. Bu ayrılan yerde dikenler var. Dikenlerin olduğu yere ayaklarının üzerinde durabiliyor. Oraya basıyor. Dikenli böyle bir ağaçlar varmış orada. Yani oraya basıyor. Hocam burada bir savaş mı olmuş ki? Yani burada bir sanki böyle savaştan kalan, son enkazdan kalan canlılar gibi. Yani cansızlar gibi. Ya da yenileniyor mu artık? Her şey durulmuş mu? Ya her şey mümkün şu anda. İçime öyle bir şey geliyor ki.
Yani şu anda gördüğünüz her şey sanki bir savaş olmuş, bitmiş, tamamen enkazlar.
Hah,
Köprünün yarısı yok.
yok.
Orada ağaçlar bakıyorsunuz, ağaç bile yok. Böyle dikenleş, belki yanmış, diken haline gelmiş.
Hı
Bir kartal konmaya çalışıyor ağaca, konamıyor.
hı, hı.
Her tarafında dikenler batıyor. Böyle berbat bir yer.
Ha, aynen.
Doğru mu?
Doğru hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Lütfen devam ediniz. Ve arkadaşlar, bizi izleyen dostlarımız, vallahi hocamızın kanalıyla anlattığı şey, işte ekranda gördüğümüz şey.
Evet.
Lütfen gözünüzü açmayın, ekrana bakmayın.
Yok bakmıyorum.
Arkadaşlar, işte o söylediği savaş enkazı bu. Ve tam da bir şey söyledi. Sanki dönüşüme giriyor dedi. Lütfen devam edin.
Evet. Evet, çünkü şey böyle hani savaştan çıkmış ama sanki öyle bir enerji var ki hani o kartalın oraya gelmesi, çünkü can var artık, can var, can hayat vardır yani bir kurtuluş var der gibi o kartalın oraya gelmesiyle onu hissettim.
Evet.
Hani yeniden bir dönüşüm var.
Ha, o kartalın dışında orada hiç canlı yok, doğru mu?
Yok, yok hocam, hayır yok.
Bir kartal geldi. Tamam, haydi bakalım.
Evet,
Lütfen devam edin.
evet. Siyah bir kartal geldi. Kafası beyaz bir kartal geldi. Dikenli böyle o ağacın yani dediğimiz gibi işte onun üzerine kondu. Ve sanki orada bir savaşın bitmiş ve yenilenmişin sembolü gibi geldi.
Hı.
O da iyi geldi. Tabii bir çukur oluşmuştu. Orada ne olup ne biteceğini bilemiyoruz ama şu anda evet etrafta yaşayan can, canlı, güneş var.
Yeni bir hayat.
Güneş, güneş var.
Yeni bir hayat başladı.
Evet, güneş dağın arkasından çıkıyor yalnız. Hani böyle sabah güneşi deriz ya, çıkar ya böyle kendini gösterir, keyifli gösterir.
Evet.
Dağın arkasından çıkıyor. Çok da yakın ya, elimi uzatabilirim hatta, böyle o kadar yakın.
Evet.
Çok yakın güneş. Yani her şeyi net görmüş sanki o güneş. Yani yaşamış, fark etmiş. Şimdi yeniden yeni yaşam var der gibi güzel gösteriyor kendini güneş.
Hı.
Evet, yağmur yağıyor.
Hı. Ve sonra
Evet hocam, yağmur yağıyor. O delik dedim ya, ortadan yarılmış yarılmış genişlemiş. Onun içine dolması için yağmur yağıyor ve kartal orada yukarı bakıyor sadece. Yani yağmurun yüzüne böyle işlemesine bakıyor. Evet, yağmur yağıyor.
hı.
Yağmur var şu anda. Çok bayağı bir şiddetli yağmur var.
Hı.
Hocam burası güzelleşiyor.
Güneş.
Hocam burası güzelleşiyor.
Güneş doğdu.
Evet,
Yağmur bolluk, bereket ve canlılık getirdi. Burası güzelleşiyor ve sonra ne oluyor bakalım.
evet, evet. Zambak görüyorum. İlk bir tane zambağı gördüm.
Arkadaşlar, zambak.
Ama rengi de çok güzel. Kırmızı da diyemiyorum. Hani sarı da diyemiyorum. Sarı ile kırmızının karışımı olur ya zambak. Hani çok güzel bir rengi var.
Tamam. Bordo, eflatun, mor.
O tarz. Ha, evet, karışımlı. Ebroli gibi. Bir tane zambak gördüm.
Tamam. Hı.
Çok güzel. Bak yüzüme bile yansıdı. Yani gülümseme tebessüm yaptırdı. Çok hoşuma gitti. Nefes daha rahat alıyorum şu anda. Aa, hmm. Hocam bu köprünün tekrar yıkıldığını görüyorum yağmurla beraber.
Hı.
Yani yarı zaten köprü o yıkılıyor.
Enkaz tamamen yok oluyor.
Aha, aynen aynen. O yağmurla beraber o da yok oluyor şu anda. Evet, akan suyla gidiyor. Temizleniyor sanki. Her şey olması gerektiği gibi temizleniyor sanki. Etraf öyle.
Hı.
Evet. Ve şu anda evet kartal artık bulunduğu yerden mecburen uçmak zorunda kalıyor ve çok mutlu. O gidiyor hocam. Kartal şu anda gitti.
Peki köprü yeniden kuruldu mu? Etraf, biraz anlatın, etraf nasıl güzelleşti, neler var?
Hmm. Hocam o delik doldu, o açılan delik doldu. En azından o yarılmış o delik neyse kocaman böyle devasa bir şey doldu suyla ve köprü, yarı köprü yıkıldı ve o da suya karıştı gitti. Akan dediğim gibi o deniz, ırmak her neyse oraya gitti, karıştı. Buraya köprüyle alakalı değil de hocam buraya bir gemi mi lazım ya? Evet, buraya bir gemi lazım. Ya büyük böyle devasa bir gemi çünkü gerekiyor.
Hı.
Çünkü burası çok deha böyle büyüyor şu anda. Zambak bile büyüyor. Ama aynı zamanda da zambak bu arada suyun içinde kalmadı. Zambak bir yandan da büyüyor. Su ne kadar yükseldikçe zambak da o kadar daha yükseliyor.
Tamam.
Buraya bir gemi geldi.
Peki önceki kartalın konduğu andan önceki kötü manzara ve şimdiki güzel manzara arasında 100 kat mı, 1000 kat mı, milyon kat mı, trilyon kat mı, kaç kat güzellik var?
Gozinyoskas kat çok güzelleşti. Çünkü hayat geldi, su geldi.
Kaç kat dediniz?
Gozinyoskas yani kat ve kat, milyon kez.
Godzilyon, evet, godzilyon kez.
Evet. Hayat,
Ve lütfen gözünüzü açınız.
Ekranda ne yazdığını görüyor musunuz? <clears throat>
Bilinç nedir? Bilinç ötesi nedir? Bilinç altı.
Evet, Hüseyin Hocam, <clears throat> bilinç ötesi ve bilinçaltı aynı şeyler olduğu için bilinçaltını parantez içine yazdım. Bilinç nedir? İlk önce siz bunu açıkladınız. Siz dediniz ki bilinç bir nükleer savaş sonrası mahvolmuş bir enkaz yığınıdır dediniz. Dünya sanki bir nükleer savaştan çıkmış gibi tamamen bir enkaz halindedir. Bilinç böyledir, budur. Peki bilinç ötesi nedir dediğimizde o enkazın tamamen yok olup eskisiyle kıyaslanamayacak kadar, eskisinden godzilyon kat daha fazla yaşanılabilir güzellik dolu bir evrendir bilinç ötesi. Bize muazzam kanallık yaptınız. Elinize yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Hocam ne yaptım ben de aynı şekilde bilmiyorum ama gerçekten güzel bir yere bağladınız beni de.
Tabii ki siz bilinç ötesinin ne olduğunu bize anlattınız arkadaşlar.
Niyetinize göre.
Refik Korkmaz eğitimlerinde biz bilinç ötesi dilini öğretiyoruz. Refik Korkmaz eğitimleri bilinçaltı sembol dili. Refik Korkmaz eğitimleri bilinç ötesi sembol dili. Eğitimlerimiz 5 modülden oluşuyor. Ve eğer şimdiki kanal arkadaşımız Semahat hocamdan eğitimlerimizi almak isterseniz Semahat Civan. Telefonu 0 532 740 93 87. Sayın hocam, bize çok güzel kanallık yaptınız. Bunu kapatalım.
Seve seve.
Yeni bir canlı yayın açalım. Bize bir kez daha kanallık yapınız, olur mu?
Olur hocam, seve seve. Katkı olabilirsek birbirimize.
Hayır. Ve arkadaşlar siz Semahat hocamdan ve diğer hocalarımızdan eğitim aldığınızda Semahat hocamdan 2 modül alırsınız. 2 günde eğitiminiz biter. Hem birinci modülün hem ikinci modülün 2 günde eğitmeni olursunuz. Bir de Semahat hocamdan eğitim aldıktan sonra benden ömür boyu ücretsiz eğitim alacaksınız. Semahat hocam benden nasıl ömür boyu ücretsiz eğitim alacaklar? Facebook kapalı gruplarında siz varsınız değil mi?
Evet hocam, çok katkı sağlıyor zaten oradaki bültendeki olan bu hayat hikayelerindeki olan tecrübeleri ben de çok güzel kendime yolculukta katkı oldu.
Heh.
Çok muazzam.
Tamam. Arkadaşlar ben 6 senede 850'den fazla eğitim verdim. Verdiğim bütün Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerini, yani 850'den fazla eğitimi videolara kaydettim. Sabahtan akşama kadarki eğitimleri. Yani tüm eğitimlerimi. Sonra bu videoları Facebook kapalı grubunda Refik Korkmaz eğitimleri kapalı grubunda yayınlıyorum. Ama buna siz giremezsiniz, bir başkası giremez. Kim girebilir bu kapalı gruba? Ancak ve ancak bizim eğitimimizi alanlar girebilir. İşte Semahat Civan hocamız ve Semahat Civan hocamızın eğitim vereceği kişiler girebilir. Semahat Civan hocam size bir gün eğitim verdikten sonra sizi o gruba dahil ediyoruz. Siz oradan eğitimlerinizi takip ediyorsunuz. Siz de eğitim verdiniz. Sizin eğitim verdiğiniz kişi de gene o gruba dahil oluyor. Sayın Hocam, elinize yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Ve arkadaşlar, ben Refik Korkmaz, bu sistemin kurucusuyum. Eğitim vermiyorum. Yurt dışında eğitim veriyorum. Yani Türkiye'mizde yaşıyorsak ve hocam sizden eğitim alalım diyorsanız yok. Yani ben eğitim vermiyorum Türkiye'mizde. Ancak yurt dışında veriyorum. Ve ilk eğitimimde 5 Ocak'ta Azerbaycan, Bakü'de, valla Azerbaycan'daki eğitimimize Türkiye'mizden bir arkadaşımız Samsun'dan, yanlış hatırlamıyorsam Samsun'dan eğitime katılacak. Samsun'dan Bakü'ye gelecektir. Benden yüz yüze eğitime katılıp, benden yüz yüze eğitim almak için arkadaşımıza da buradan selamlar, saygılar sunuyorum. Yani Türkiye'de ben eğitim vermiyorum.
Onun da
Dolayısıyla hiç bu açıdan bana ulaşmaya çalışmayınız. İşte 4500 eğitmenimiz var. Hocalarımızdan eğitim alabilirsiniz. O hocalarımızdan biri de işte şimdi Semahat Civan hocamız.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Katkılarınız için de.
Allah razı olsun. Şimdi kapatalım, yeniden canlı yayın açalım. Bize yine kanallık yapınız.
Tamam hocam.
Tamam.